Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız. Şimdi sizden tek bir isteğim var oyuna geçmeden önce. Kimle kimin oynayacağını tahmin edin. İpucu, bir tane 76 hamlelik oyunu vardı. O bu değil ama aynı kişiler oynuyor. Tahmin etmişsinizdir muhtemelen. Tabii ki de Garry Kasparov ve Anatoly Karpov. Bu rekabetin sonuna hala gelinmedi. Sonuçta iki büyük usta da yaşıyor. Ve şimdi göstereceğim videoda bakalım kim kazanacak. Beyazlar Kasparov, siyahlarsa Karpov. Başlayalım. E4, E5, at F3, at F6. Bu tuhaf bir hamle. Ancak eğer sen benimkini yersen ben de seninkini yerim anlamına geliyor. At alır E5. Kasparov merkezin kontrolünü piyonlara değil atlara bırakmayı tercih ediyor. Ancak Karpov da tabii ki de uyanıklık yapıyor. D6, at F3 kaçtı. Artık at olması gereken bölge. At alır E4. Şimdi aldım. Artık bu biraz daha mantıklı bir hamledir. Çünkü hem gelişimi daha da hızlandırır hem de rakibin gelişimini yavaşlatır. Ancak şah çekilme riskini de göze alır. D4. Merkez hala kontrol edilmek isteniyor. D5. Öyle olsun diyor Karpov. Ve şimdi arkadaşlar burada çok önemli bir hamle geliyor. Fil D3. İlk hamlelerden değişmek büyük ustaların çok yaptığı bir iş değildir. At C6. Ancak burada bu atı baskılamak ve birazdan belki de burada açmazı alıp kafasına göre alabilmek atın istediği şey. Kısa rok. Önce şah güvenli diyor Kasparov. Fil E7. Artık o da rok yapacak. Çünkü rakibine göre gelişimde daha az aşağıda kaldığını görebiliriz. Çünkü az önce kısa roktan önce her an şah çekilme riski vardı. Artık bu risk yok. Fil E7, C4. Bu bir gambit gibi görünebilir. Fil burada. Evet. Ancak merkezin kontrolünü alacaktır. At F6. Bu biraz daha Kasparov'un işine gelen bir hamle. Artık gelişimde tamamen ileriye doğru gidiyor.
At C3 ve artık burada Kasparov'un merkeze ve özellikle D hattının merkezinde çok önemli bir üstünlüğü söz konusu. Kısa rok. Artık Karpov da yavaş yavaş Kasparov'a yetişmeye çalışıyor. H3. Evet, belki tehlikeli gibi gözükebilir. Matlara da götürebilir. Ancak şahın kaçacağı daha çok alan bırakır. D alır C4 ve bu birazcık da merkezin kontrolünü tamamen rakibe bırakıyorum hamlesi. Fil alır C4'ten sonra artık bu piyonun açmazda olduğunu fark ederek oynaması gerekiyor Karpov'un. At A5. Filini istedi. Fil D3. Büyük ustalar hızlıca değişmeyi sevmez demiştim. Her zaman Karpov ve Kasparov da olabildiğince değişmemeyi düşünür. Değil mi? File A6. Filler bu kanada doğru çok tehlikeli bakıyor. Kale E1. Bu fil baskı altında. Biraz göz korkutma gibi. At C6. Piyona baskı daha iyi. Ancak Kasparov'un merkez kontrolü daha da iyi. A3 ve kalede oynayacak alanlar bulmak istiyor artık. A6. Kasparov'un şu anda bu hamleden sonra ne düşündüğünü bilmiyorum. Biraz kopyacılığa kaçmış gibi gözüküyor. Ancak bu mantıksız bir hamle değil. Fil F4. Piyona baskı. Vezir D7. Artık vezir buraya iki materyalle Karpov buraya baskı yapıyor ve vezir artık daha ileriye doğru gidebilir ve belki de mat etmede etkili olacak. Bilmiyoruz. At E5. Vezir isteniyor. Aynı zamanda değişim de isteniyor. At alır E5, D alır E5 ve bu artık daha iyiye işaret ediyor. At D5 kaçtı. Rakibin E5 karesinde ilk hamleden piyonunu oynadığı o karede artık D'den oynadığı, D hattından oynadığı piyon bu iki kareyi kontrol ediyor. Ne güzel. At alır D5. Değişmek önemli.
Ve az önce belki çok tuhaf bir hamle gibi gelebilir. Değişmeyi sevmez demiştim. Ancak oyunun sıkıcılaşmaması için değişmek önemli. Birazdan mat da istemek. At alır D5. Ay, fil alır D5 pardon. Fil alır D5 ve vezir C2. Neden mi? Vezirin kaç kareyi kontrol ettiği önemli. Aynı zamanda vezir her yeri kontrol etmesi için C2 makul alanlardan birisidir. C6. Şahın kaçacak fazladan yeri olsun. Kale A D1. Şimdi arkadaşlar, kale A D1 neden oynandı? Çünkü burada şeridi kontrol etmek önemli. Ve arkadaşlar C6. Neden bilmiyorum C6. Ve size söylemeliyim ki bilgisayar motoru gördüğünüz gibi yanlışlık olarak gösteriyor. Evet. Güzel olabilir. Hamle iyi ve mantıklı. Ancak kale AD8'i bilgisayar tercih ederdim diyor. Haklı mı acaba? Fil H6. Güzel. Şahın kaçacağı kare sayısı tek eğim. Kale FD'si. Yapamadığını Karpov çok geç kalsa da şimdi yapıyor. Ve E6. Vezir istendi. Piyon fedası. F alır E6. Fil alır G6. Mükemmel bir fil fedası. Mükemmel. Birazdan burada oluşacak baskı asla, asla ama asla kabul edilemez. Ve fil F8. Feda kabul edilmedi. Neden mi? Edilseydi şu oluyordu. H alır G6. Şah alır G6. Vezir alır G6 şah. Şah H8. Vezir G7 mat. Hiç istemezdi bence Karpov. Bu fil fedası gerçekten takdire şayan. Ancak Kasparov burada üstünlüğünü belli etmiş. Bu nedenle fil F8.
Şimdi bunu istiyor. Fil alır F8, kale alır F8, şah alır F8 yapmadı. Çünkü eğer şah alır F8 yapsaydı bu sefer de birazdan olacaklar hiç hoş olmazdı. Bunu istemezsiniz. İşte bu yüzden kaleli almak gerçekten bu pozisyonda çok önemli. File 4. Bakın az önce alamıyordu ama şimdi elini kolunu sallaya sallaya alabilir bunu. O yüzden file 4. Ve bir değişme isteği daha. Kale F7 şahı buraya çekmesini öneriyor bilgisayar. Ve E3. Şu anda oyunu önde getiren taraf birazcık daha Kasparov gibi gözüküyor. Çünkü inanılmaz güzel mat atakları ile birlikte rakibi değişmeye zorlaması önemli. Bunu alamaz. Veziri düşer ve bu onun için hayırlı olmaz. Kale G7. Şimdi eğer bu piyona baskı yapıldığında sen bunu görmezden gelirsen ben vezirimle büyük bir atağa kalkarım diyor. Kale D3 ve şimdi kale F8. Kalelerin burada olması önemli. İki tarafta da bu var. Ancak birinde çapraz bir hat, birinde ise düz bir hat var. Bunu yok sayamayız. Ve şimdi G3. Alacak mısın? Almayacak mısın? Almak ya da almamak. İşte bütün mesele bu. Şah 8. Ve şimdi vezir C3 baskı en yüksek noktasında. Ve kale F7. Ben de buraya koruyorum. Tamamen gözler bu kalenin üstüne çekilmiş durumda. Kale D E3. Filin baskısı önemli. Şah G8 şimdi değişebiliriz diyor. Vezir E5 ve şimdi mat istiyor. Çok kolay.
Vezir C7 mat istiyor. Eğer kale bir şey oynarsa mesela bunu buraya yaptı. Bunu buraya oynadı. Kale buradan yedi. Anında mat. Ancak vezir buraya gelince burayı kontrol edebiliyor. Kaleyi de özgür bırakıyor. Kale alır G7 şah. Kale alır G7. Ve şimdi güzel bir hamle. Fil alır D5 ve vezir alır E5. Fil alır E6 şah. Vezir alır E6. Kale alır E6 ve kale D7. Şimdi artık oyun biraz daha sıkıcılaşmış durumda gibi gözükse de tek kaleyle daha eğlenceli olabilir. Neden olduğunu şimdi anlayacaksınız. B4. Piyon değişime de önemli olan bir faktör var. A3 piyon. Çünkü eğer bu piyon buraya oynansaydı alır, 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 değişir. Yerse yapacağı hiçbir şey olmaz. Bu piyon yener, her şekilde yener. Ancak mükemmel bir geçer piyonla rakibi kışkırtabilir. Pardon, en sondaki hamleyi yanlışlıkla yaptım. Ama öyle. Şah F7, kale E3, şah çekmek önemli. Kale D1, şah. Karpov bir şeyler dedi. Şah tabii ki. Kale C1 bu piyonları toplayacak. Ancak eğer o toplarsa rakibinkileri Kasparov toplamaya çalışacak bu sefer ve G4. G4 iyi. Bakın. Bakın. Bu birazcık önünün açılmamasına sebep olan bir hamle. H7. B5. Burası kilitlendi. Artık o çok önemli dediğimiz A3 piyonu A4'e geldiği anda hiç güzel şeyler olmayacak.
F4. Şimdi burada bu piyonları engelleme zamanı. Ama burada bir kale var ve burada bir piyon var. Bu iki piyonu şah bir nasıl engelleyecek? C5. Bu bir piyon fedası değil. Sonuçta kale var. Ancak bu piyon alınırsa, ki öyle oldu, B alır C5, kale alır C5 ve artık ne olacağı belli olmayan bir çıkmaza sürükleniyor oyun. Ta ki biri kazanana. Kale D3, şah E7. Artık şah boş. Şah çekse bir şey yapamaz. Ve şimdi şah G3. Şah G3 neden önemli? Birazdan buradan istenecek. Şahı tek bir yere kilitleyecek. Daha sonrasında kaleyle şah çektiğinde buraya kaçmaktan başka şansı olmayacak. Şah buraya geldiğinde mat olacak. A5. A5 güzel bir hamle. İki piyon da burada. Üstünlük de var. Ve şimdi şah F3. B4. A alır B4, A alır B4. Yine değişim. Ancak burada bir üstünlüğü var Karpov'un gibi. Ancak kale buraya kilitlenirse bu sefer üstünlüğü zınk diye Kasparov alacak. Şah E4. Birazdan değişmeyi isteyecek. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde inanılmaz bir vezir çıkmalı. Eğer değişmeyi isterse. Kale B5. Ben piyonumun arkasındayım. Kale B3. Bu şeridi kontrol etme ve kale birazcık da olsa oyalama hamlesi. Kale B8. Karpov neler peşinde? Şah D5. Ben de bunu engelliyorum diyor Kasparov. Ve şah F6. Birazdan şah çekebilir. Evet. Ama o sefer sonuçlarına katlanacak. Şah C5 eğer bunu yapabilir. Evet, bunu yapabilir. Ancak kale A8 demiş Karpov. Bu yanlışlık değil, hata olarak gözüküyor. Daha ağır bir hata. Ve tabii ki de kale alır B4. Artık yapacak bir şey yok. Ve kale 3 bu piyonu toplamaya çalışacaktır. Tabii ki H4, kale H3 buraya baskı oldukça fazla ve Kasparov'un kalesinin yapabileceği bir şey yok. H5 artık ilerlemeye başladı.
Kale H4. Onunla gidersen ben de bunu alırım. F5. Ben senin şahını ileriye doğru oynamaktan sadece bir kare dışında, iki kare dışında kilitledim hamlesi. Kale H1. Kale H1'de bu yatayı son kez kontrol etmeye çalışıyor. D5. Artık şahlar birbirlerine çok yakınlaştılar gerçekten. Kale D1 şah. Kale D4 engelledi. Kale E1. Bakın burası güzel. Şah D6. Eğer böyle bir şey yaparsam ben seni yerim diyor. Şimdi Kasparov'un belki de oyunu kazanmasına vesile olan o çok büyük hata olan hamle geliyor. Kale E8 çok büyük bir hata. Ve ibre de artık tamamen Kasparov'a dönmüş durumda. Şu anda siz göremiyorsunuz ama Stockfish bana bayağı ibreyi beyaz olarak gösteriyor. Ve şah D7 en doğal hakkıdır. Ve kale G8 yanlışlık. Bu oyunda Karpov hata üstüne hata yapıyor. H6 tamamen artık Karpov'un topraklarına ayak basmış olan bir piyondan bahsediyoruz. Ve şah bunu istemiyor çünkü diğer bir piyon burada, diğer bir piyon çok güçlü ve burayı tamamen kale kontrol ediyor. Şah F7. Yapacak bir şey mi var? Sanki. Kale C4. Birazdan açarak şahlar gündeme gelecek. Ve şah F6. Bunu yapıyor. Böyle oynayayım bari. En azından benim için bir avantaj olsun. Düşüncesi. Kale E4. Birazdan şah çekecek. Şah F7. Aradan şah çekebilir. Ancak buraya kaçar. D6. Şah F6. Kale 6 şah. Yani mantıklı. Şimdi şah F7. Artık Karpov'un yapabileceği çok da bir şey kalmadı tabii. Kale E7 şah. Şahın kontrolünde kale. Şah F6. Ve şimdi bu pozisyonda yapabilecek bir şey yok. Çünkü zaten bunu yese hemencecik burada bir üstünlüğü söz konusu ve iki geçer piyon kazanıyor. Kale D8 şah. Son bir çare. Şah C5. Kale D5 şah. Ve şimdi Şah C4, kale D4 şah ve şah C3 ile beraber Karpov oyunu terk ediyor. Yapabilecek bir şey yok. Bunu böyle kaçtı diyelim. Hiçbir şey yapamaz. Böyle yaptı diyelim. Buraya baskı yapıyor zaten. Burada 7, 7, 7. Gene üstünlük burada. 7. Şahı istediği bir yere hareket ettirdi. Buraya açtı. Geçer piyon. İlerledi ve vezir çıktı. Birazdan da kenara doğru sıkışıp mat olacak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Her pazartesi gibi. Ve arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.